Ay Serdar, bu burada olmadı. Hadi koy yerine tekrar, eski yerine koy.
Fatma Ana, müsaadenle Ejder'i görmeye gideceğim.
Hı. Kocanı mı özledin? Ne yapayım oğlum? Kıracağım.
Kusura kalmayın hanımım. Takıldım da.
Ey tamam öyle kalsın. Ah, ah başımda onca musibet olmazsa ben de giderdim ya. Elden ne gelir? Ay ejderim, ejderim pek burnumda tütüyor. Hadi sen götür kocasına. Özlemiş.
Emriniz olur hanımım.
Gelin. Bizden yana da selamet. Anan 5 vakit Rabbine dua edeyim işte.
Tamam.
Çok özlemiş, geleceğim işte. Başka da bir şey deme. Ali meselesini duyarsa delirir. Ağzından tek kelime etrafa sıçrarsa helvanı ellerimle kavurur. Bilin değil mi?
Bileyim ana.
Hadi yürü şimdi. Oy benim kara kuz. Kara kuzum ejderi. Ejder.
Hızlı gidelim mi Fidan Hanım? Ha? E tabii hemen kavuşun sevgili kocanıza.
Yok Ejder'e değil. Bedriye'yi görmeye gideceğiz.
Şerif. Geli. Hazır ol. Çıkacağız yola. Şu arka sokaktan gideyim. Önünü keseceğiz. Ben Bedriye'yi alayım, sen Can'ı. Tamam? Hadi koç. Oğlum bunlar nereden çıktı? Allah kahretsin.
Senin ne işin var burada?
Konuşmamız lazım Bedriye.
Yeri Şerif. Yere gidip sokakta bekleyelim yere.
Beni kimse göndermedi. Ne olur önce bir dinle. Ben seni uyarmaya geldim.
Ali de mi geldi?
Hayır yok yok. Onu otele gönderdiler. Hüküm verildi Bedriye. Deden Hasan'ın velayeti yerine seni alacakmış. Evlendirecekler sizi.
Bu akşam mı? Bu kadar erken mi?
Bak, ananla konuş. Gülperi abla yürekli bir kadın. Seni kurtarmanın bir yolunu mutlaka bulur. Hasan kimin seni de çeker alır.
Hasan erkek. Ben değilim. Arkamda dursa çare mi? Namus diye anama da kıydı dedemler. Bana da kıyacaklar. Kimse durduramaz.
Abla.
Neredesin sen? Bütün okulda aldı.
Öğretmen beni takıma aldı. Futbol. Kaleci yaptı. Antrenman var şimdi.
Can. Saat kaçta bitecekmiş peki sordun mu?
Sen git, ben gelirim.
Emin misin? Korkmaz mısın? Peki Can. Hem kendin gidip gelmeyi de öğrenmiş olursun.
Abla, benim gitmem lazım. Yoksa kaleye başkası geçecek.
Fidan'ım, evdekiler de yalan dedin. Ne yapacaksın şimdi?
Gittim içeri almadılar derim. Beceremedim sanırlar. Zaten gözlerinde bir şey beceremeyeyim ya.
E hadi inanmazlarsa?
En fazla eziyet ederler. Zaten başka yaptıkları ne var ki? Alıştım çoktan. Benim umudum yok. Ama Bedriye için hala var. İnşallah sözümü tutar.
O ne demek Fidan'ım? Ha? Senin umudun var da. Ah, bir beni dinlesen.
Ya nasıl dinleyeyim Serdar? Diri diri torpağa mı versinler seni?